Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Rocket League oynayacağız. Şimdi hemen giriyorum. Hemen girdim. Bu ab- abone olup like atmayı unutmayın. Şu an gecenin ikisinde, ay pardon birinde video çekiyorum yani. Böyle like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve başlayalım. Arkadaşlar bu arada şu zaman, bu zamanlar en çok oynamayı sevdiğim oyunlardan biri Rocket League. Çok seviyorum yani. Arkadaşlar bu arada mecbur çevrim dışından pro oynamak zorunda kalıyorum. Ev, evde internetimiz çok iyi değil. Şu anlık. Yeni taşındığımız için böyle. Çok iyi değil internetim. Ama geçtikçe böyle oynayacağız oyunlar. Hemen şöyle uçarak da bir gol atayım. Tabii çok eğlenceli bir oyun. Sonunda ismimi vereceğim tabii. İsteyen yarın tam saat birde, sabah birde yani, gelip benimle Rocket League oynayabilir. Arkadaş isteği atarak. İsmimi göstereceğim birazdan. Şöyle. Çok kolay arkadaşlar ya. Bu arada sonradan videolara kuzen, kuzenim falan da gelecek yani, tek çekmeyeceğim. Belki ileride Minecraft videosu falan çekeriz. yüz gün hayatta kalma falan. Siz söylersiniz. Yorumlara yazın. Ne çekelim. Arkadaşlar ben yemem. Ustayım bu oyunda. Çok kolay. Şu anda pek ciddiye almıyorum oyunu tabi ama görürsünüz yani bir ara tüm oynayışlarımı.
Bu arada arkadaşlar ben ben yani bilmiyorum. Çok iyi oynuyorum bu oyunu. Gel, gelin isterseniz sizinle de oynarız takım falan. bir ve bir falan atarız. Çok eğlenceli olur yani. Gelin bir ara. Yani sesim geliyor mu bilmiyorum ama inşallah geliyordur. Yani geliyor değil mi sesim? Aynen. Tamam. Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü yani abone olursanız, like atarsanız daha iyi videolar çekeriz. Ondan sonra büyür kanalımız. Ben şu anda bayağı küçüğüm. on yaşında falanım. O yüzden biraz büyüyeyim, belki belki takipçilerimin evlerine falan da giderim. Bilmiyorum. Yani bu video biraz kısa oldu ama olsun. Yarın sa- saat birde e, Rocket League oynuyorsanız eğer gelip benimle oynayabilirsiniz. Sonda ismimi vereceğim zaten. Neyse hadi. Arkadaşlar eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ah be. Belki yarın Fortnite videosu çekerim. Başka bir şey çekerim. Yorumlara yazın. Call of Duty mi? Fortnite mı? Fall Guys mı? Yoksa Rocket League devam mı?
Çünkü güzel bir oyun. Rocket League'i de seviyorum. Fortnite'ı da seviyorum. Ama ben daha çok Fortnite'ı seviyorum. Siz bilirsiniz ama. Sizin kararınıza göre çekeceğim videoları. Kendi kararıma çekemem yani videoları. Siz nasıl isterseniz öyle çekerim videoları. Bitti. Yes. Şimdi ismimi vereceğim. Bir dakika, hemen size ismimi gösteriyorum. Bu arada böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın, tekrar söyleyeyim. Bir dakika, hemen göstereyim size. Benim ismim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Belki katılmak isterseniz Rocket League'de. Emin olun bu arada şöyle bir arabam var. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.